Merhaba arkadaşlar, bugün J2 anakart ekran değişimi yapacağız. Sorarsanız eğer ben tamiri nasıl öğrendim? Eşim geri dönüşüm hurdaları topluyor. İyi bir cihaz çıkarsa onları tamir edip değerlendirip satmaya. Şu anda vidalarını çıkartıyoruz. Bayanın yapamayacağı iş yok. Şu anda kasayı çıkaracağız. Bakalım vida kalmış mı? Yok. Ekranı şu şekilde. Bunlar da silikon olduğu için biraz zor çıkıyor. Bizi de zorluyor. Tırnaklarım acıdı. Sonunda açtık. Şu şekilde ekranı gerdirerek, alttan ittirerek açmaya çalışıyoruz. Açtık. Şimdi arkadaşlar burada çıtçıtları var. Çıtçıtlarını açıyoruz. Tabi kasada vidalar oluyor. Vidalarını da çıkartıyoruz. Bu şekilde çıkardık.
Buna takma. Bunu çıkar.
Şimdi ikinci J2. Tabi masamız yok. Biz henüz tam tamirci olamadık. Yavaş yavaş yeni başladık bu işe. Eşim bu konuda cimrilik yapıyor ama yapacak bir şey yok.
Bu taktığımız hoparlörün sivici. Yani dışarıdan ses gelen sivicin. Şu ekran. Şu da dokunmatik çıt çıtı. Şimdi kasanın vidalarını atıyoruz. Kasa demeyelim, board'un vidalarını diyelim. Murat, vidalarını atıyorum.
Evet.
Şimdi kasayı oturtacağız. Murat, kasa bu mu?
Evet. Onu bana sorma ya. Bana çekim yapıyorsun.
Sana soracağım. Sen ustasın. Ben çırağım. Çırağı yönlendireceksin. Bu şekilde
At vidalarını da. At vidalarını da at.
vidalarını da taktıktan sonra bakacağız. Kızım, kamerayı oynatma. O gold ama hepsi mi gold bunların kapaklarının?
Beyazlar ya.
Batarya.
Ver sen bakalım. Bana ver.